Bu gece Sinan'ın odasında kalabilirsin.
Yine oğluna hasret kaldın Aytül Hanım. Yazık sana.
Öyle oldu. Ama Sinan'ın sağı solu belli olmaz. Her an çıkıp gelebilir. O yüzden de odası yıllarca onu beklediği gibi aynı şekilde bekleyecek.
Burada sana yer yok demek istiyorsun galiba.
Onca sinir bozucu huyuna rağmen bir tek şeyi çok seviyorum biliyor musun Fırat? Leb demeden leblebiyi anlamanı.
Sen benim açık sözlülüğümü de severdin bir zamanlar. Benden boşuna korkma. Buraya kızının evliliğini bozmaya gelmedim.
Ya bu Fırat ne komik çocukmuş ya.
Komiktir. Öyledir fırlama.
E biz niye küsmüştük ki onunla?
Yo, biz küs falan değildik onunla.
Bizim düğünümüze gelmemiş. Kendi düğününe de çağırmamış Fransa'ya.
Ha, yok, o öyle düğün dernek işlerinden pek anlamaz. Pek işi olmaz onun. Hatta yemeğe de zorla getirdim herifi. Yakasına yapışmasaydım gelmeyecekti fırlama. Yani aile işleriyle falan alakası yok onun.
Aşkım şu kolyemi çıkarsana.
Her zamanki gibi küstah cüretkarlığın hiç değişmemiş maşallah.
Ben sadece içini rahatlatmaya çalışıyorum Aytül Hanım. Yıllar önce de söylediğim gibi. Ben ne İclal'e ne de kardeşim gibi bildiğim kuzenime yanlış yapmam.
Sen kimi kandırıyorsun? Bütün gece kızıma nasıl baktığını gördüm. Allah'tan korkmuyorsan Yiğit'ten kork. Yat zıbar uyu. Yarın sabah da defol git buradan. Bir daha da karşımıza çıkma.
Benden boşuna korkma. O köprünün altından çok sular aktı. İclal artık benim için...
İclal senin için hep bir hayaldi. Şimdi de bir hayal olarak kalacak.
İclal'i benim için bir hayal haline getiren sendin. Onu Yiğit'le evlendirmeye kafana koyup benim ona açılmama bile izin vermedin. O kazadan sonra defalarca karşına çıkıp sana bunu sormak istedim. Mutlu oldun mu?
Beni devre dışı bırakıp kızını hiç sevmeyen bir adamla evlendirdiğin için mutlu oldun mu?
Misafirlik çok uzamasın. Benim sana söyleyeceğim tek şey bu.